Kim o? Yine mi sen geldin? Hoş geldin. Hangi sevgili var ki senin kadar duyarsız ve kalpsiz? Ve hangi sevgili var ki benim kadar çaresiz? Hangi ayrılık var ki böyle kanasın, böyle acısın? Ve hangi taş yürek var ki benim kadar ağlasın? Hangi gün karar verdin küt diye çekip gitmeye? Hangi yılgın dokundu sana böyle inceden inceye? Hangi otobüs söyle, hangi uçak, hangi tren seni benden götüren, bir kuş gibi öttüren? Hangi kırılası eller dolanır eline, kırılsı beline? Hangi rüzgar şarkı söyler o tanrıcısının tenine? Hangi çirkin gerçek uğruna tükettin güzel rüyamızı? Hangi boğazlara deşifre ettin en mahrem sırrımızı? Hangi cama kapatsam, hangi kapıyı omuzlayıp kırsam, hangi meyhanede dertlenip, hangi masaları dağıtsam? Ben de bu sersem başımı karakol duvarlarına vursam, kendimi caddeye atıp arabaların altına savursam, hangi tercih beni en şekilde öldürür, hangi şekil öldürmez de bir ömür boyu sürdürür? Kayıp ilan mı versem, şehir şehir dolanmak yerine, ödül mü koysam ölü veya dirisini bulup getirene? Hangi ayrılık var ki böyle diş ağrısı gibi durup durmadan yoklasın? Hangi can kesikliği var ki böyle musluk gibi içime damlasın? Hiç sanmam. Hasta kalbim bunu bir süre daha kaldırmaz. Feriştah olsa böyle eli kolu beyazlayıp durmaz. Hangi mübarek dua, hangi evliya tesir eder seni döndürmeye? Hangi aptal mazeret eder ateşimi söndürmeye? Olur mu be, olur mu? Benim gibi adama yapılır mı bu? Aşk dediğin mendil mi? Buruşturup bir kenara atılır mı? Vefa bu kadar basit mi? Alınır, satılır mı? Hangi hırsız çaldı seni yırtık cebinden? Hangi pense kopardı bunu birbirimizden? Hangi uğursuz ammal taşıdı valizini? Hangi çöpçü süpürdü yerden bütün izini? Hangi yıldızlar atar çarşaf serip bandırdı? Hangi süslü manzara seni kolayca kandırdı? Hangi şarlatan imaj böyle çabuk ilgini çekti? Hangi pembe vaatler o saf kalbini çevretti?
Dağ gibi adamı eze eze, hangi anası tutur parlak cemeze, hangi alemlere kahkaha ettin meze, hangi yamyamlara yedirdin o mahzun rüyamızı, hangi mutluluklar çiğnedi el değmemiş sevdamızı, hangi bıçak kesiyor şimdi beni bilmem hıncımı, hangi mermi dağıtır insanlara olan inancımı, hangi bekçi, hangi polis, hangi zapt eder beni? Ve hani şu bağışlatır, hani musallah temizler seni? Bu nasıl ayrılık be? Bu nasıl ayrılık?